Duruma geldi. Doğması lazım. Doğacak mı doğmayacak mı anlamak için şöyle yapıyorsun.
Ne yapayım?
Şimdi oturuyorsun, duvarın sırtına, şey sırtını duvara dayadın. Bu bacağını bunun üstünden atmaya çalışıyorsun. Atabiliyorsan en az bir haftan var.
Ya.
Bu bacak bunun ötesine geçmiyorsa sıçtın, üç güne doğurursun. Şimdi bunu yapacağız.
Ayağına bir şey mi geçirmiş arkadaşım? Ne o, ayakkabı mı onlar?
Evet.
Bismillah.
Bu Ali Beyköy su bastığında onlarla iki kişi kurtardık ya. Hangi an dikkati çekeyim? Çünkü önümü kapayacağı için.
Çek dikkati.
Ay!
Lan!
Gene yayınlanamayacak değil mi? Zamanı tutturamadım. Geçenlerde bir tane eve gittik. Özel bir gösterim yapıyor. Çok zengin bir adam. Karısını kestik. E, para verdi bize. Üstü kalsın dedi. O yüzden sırf altı kadının burada. Üstü kaldı orada.
Beyefendi biraz çabuk olur musunuz? Benimki küçük de.
Hiçbir Türk filminde böyle bir senaryoda böyle bir replik olamaz. Oyuncu kabul et. Kızımız bu e, Jamaika mercanlı pezevenk ceketimi beğendi ki durduramıyor kendini ve buraya gelmek istiyor.
Var filmde. Arkadaşım ikide bir kendine aynı meslek sıfatını verme.
Meslek sıfatı.
Lütfen. Yayınlayamayız.
Sıfat koymazsam olur yani. Oh gitti, jeton eridi bak. Jeton, jeton eridi ve kartlıya geçtik ha. Ondan öyle canım.
Dans ediliyor. altmışlarda nasıl dans ediliyor? Şimdi yaşadığımız için daha yavaş.
Daha yavaş. Evet.
Tamam.
Niye? Evet. altmış çünkü. yüz yirmiler olsa daha hızlı.
Hayır. Nasıl olduğunu anlat mevzunun.
Aa, babamla annem birbirini sevmişler. Bir gece işte girmişler.
Hayır.
Sonra...
Hayır. Dört seyirci al sahneye, koyun olsunlar.
Geldi mi sizin kuzenler falan?
Serdar Bey fırların ayağa. Ya yeter zaten bıktım bezinden şusundan bıktım. Evet kalk.
Yeter, bıktım zaten bunlar şeyinden ya. Bezi var, boku var, oku var, boku. Şapkası var.
Su çirkeflik yap ve şey söyle. Yani ne zaman evlenme teklif edecek zorla bunu. Evet üç iki bir buyurun.
Hı. Ne zaman?
Herkes gitsin.
Elçin dön.
Sen!
Beni elle gösterme Allah. Çok özür dilerim.
Tatlı bir insansın. Şey annen seni ana kuzusu yetiştirmiş. Çok kibarsın. Ver kibarı. Hayır ne yapıyorsun?
Hala kesmemiş sütten.
Her şey zeval olmaz ama bu çocuk seni çok seviyor. Neden ayrıldınız ki?
Bana uygun değildi ya.
Niye uygun değil sana?
Ay götüm ya, ay götüm ya.
Selam.
Se- selam mı? E insan, insan eşine selam der mi? Selam kocacığım.
Hayır.
Hayır, eşim orada. Ben e, şimdi yönetmen, yönetmen.
Orada diğer sevgilime diyorum. Bence olay çok başka yere gidiyor.
Ayaklar elli numara, mankeninki otuz yedi oradan.
Bu ya yürüyerek kapalı garaja girince bilet kesiyorlar buna ya park yeri diye.
Al tükrü yüzüne. Başla Türkiye.
Memeler baş kaldırmış, memeler baş kaldırmış.
Neden işin yok senin, neden? Bir iş bulmak zor mu?
Hayır değil ama biz...
Merkezle konuş.
Merkez biz kalkıyoruz, geç oldu.
Hayır hayır önce şey yap. Fik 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 merkezde.
Trafik. Merkez ne yapıyorsa artık orada. Mer Oğlum!
Şimdi otobüse...
Erenköy!
Ne yapıyorsun?
Ben artık ipin ucunu bıraktım.
Arkadaşlar!
Kend, kendimi takıma feda ettim.
Fik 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 unutma.
Fik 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 fik. Fik fik. Oh.
Fik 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 fik.
Fik fik fik.
Fik fik ulan tamam fik fik.
Fik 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 fik.
Duyuyoruz.
Özel bir şeyse ben çıkayım gerçekten.
Maşallah.
Ezgi duyuyoruz.
Merkez...
Fik fik.
Duyduk.
Fik.
Ulan bırak fiki.
Fik fik.
Ait olması lazım.
Öyle mi?
Senin derdin ne? Niye böyle üzgünsün?
Ya benim bir sıkıntı var. Lütfen siz üstünüze alınmayın şimdi.
Nedir kardeşim söyle bana.
Ee, <laughs> yanlışlıkla annemin donunu giymişim.
Çözmeye çalışayım.
Hayır.
Beni nasıl hayal ediyorsun?
Sen sadece bir omuzsun.
Sen sadece bir omuzsun.
Omuz ben.
Belki de meyvelerden muzsun.
Ya ben dedim benim sözümü çalıyor.
Dur ya şiir okutuyorum çocuğa.
Aman.
Belki de meyvelerden muzsun.
Söyle şu yönetmene sussun. Hadi.
Ağlatıyorsunuz ama.
Duyuyorum.
Ağlatmayın ama.
Şimdi koparacağım. Kim ıslattı bu bezi? Kim ıslattı? Çünkü benim kızım benim canım. Anneni kaybettiğimizden beri aramadığım yer kalmadı. Bulamıyoruz kadını.
Suyu doldurursun.
Efendim ee, özür diliyorum, benim bidonum küçük. O yüzden onu giymiyorum. Sıkıyor uzun yolda. Boxer giyiyorum ben. Trunk.
Ali ile Onur'dan huylanıyorsan Nurgül desteklesin.
Nurgül daha ziyade Spank the Monkey.
Pislik yapma. Şimdi bir çözüm üret.
Arkamı dönemek için kapıyı açamıyorum.
Benim tanıdığım Mahmut daha devirir ama bir kapıyı açamaman. Titreşimi.
O zaman kelimeleri ver. Üç tane kelime söyle. İçinde onlar geçsin şarkının.
Memeler baş kaldırmış.
<laughs>
Hepsi var içinde. Yani içeride duygusal, içeride kalmış bir baş kaldırış savaş. Evet, sucuk, salam, ekmek, domates, salatalık, biber. Ne istersin abla? Şuraya gel de kıçımla konuşmayayım. Şuraya. Müşteri ve müşteriyle bilecek diye.
Arkadaşım düğün bitmiş. Düğünün sabahı. Ne yapıyorsun?
Olayı atlatmaya çalışıyorum.
Hayır. Düğün sabahı ne yapılır?
İnsan kendine gelir, ben ne yedim.
Bak.
Serkan'ı ilk nerede gördün?
Radyoda.
İnanılmaz bir teknoloji. Radyoda görmüş. Süper. Evet. Kır belini. Şakadan kır, şakadan. Şakadan kır. Şakadan.
Kestik. Ne oluyor?
Kesme, hazır. Devam, devam.
Ne olsun, cam var içinde.
Ay cam var içinde, cam var içinde, atma onu.
Ya içinde can olan bir bavulla niye balayına gidiyoruz?
Karına sor, bana niye soruyorsun?
Bunun silikonları var.
Ee, bir canlı performans sergilemek ister misiniz bize?
Ş- burada mı?
Yani bütün
Hazırlık isteyen arkadaşlarımızla.
Performans için birine ihtiyacın varsa Mini'yi çağıracağım.
Yo, bütün gençliğim öyle geçti. Şimdi nedir yüzünden akan götüm götüm baka?
Ne başlıyorsun bisiklette?
Sibel.
Ver arkadaşına.
Ya niçin çarptın bana, çekilsene yana. Hı. Aslında öyle yapmak istemedim ama göbek. Bu ben ben değilim. Rap şaha kalktı gidiyor. Bakalım Sarp ne diyor?
Olduğun yerde döndür önü havada.
Oldu gel al. Nereye döndür? Bu da gördükçe istiyor. Tek elle tutmadan olmaz.
Olduğun yerde. Evet. Bu işte. Ne oldu? Ne oldu?
Tembihlemişti halam. Prostata selam. Ve şimdi Jennifer'ın e, Jennifer'ın orasını burasını birleştireceğiz.
Ne yapıyorsun?
Birleştiriyorum şu an. Önce Jennifer'ın kendinden.
Ne yapıyorsun?
Jennifer'ın da mutlu olduğunu görmek istedim. Birbirimize söylemeyiz ama hep vardır bu. Hayatım osurdu mu? Yok be tatlım. Mışıl mışıl uyudun. Sabaha bir kalkar altı cam açık. Bu ne böyle donuyoruz? E bahar geldi Kasım.
Aradığın aktör böyle bir şey mi?
Evet.
Yalancı.
Çoklu kişilik bozukluğu var ama sevdim.
Şimdi hikayenin geri kalan kısmına geçiyoruz.
Ne yapıyorsun? Ee, amigosun.
Böyle.
Evet.
Rakip takımı tahrik etmeye mi çalışıyorum?
Hayır şey...
Çok, çok özür diliyorum.
Yapma.
Haydi gol! Ne öyle böyle takım olur mu? Aa olsun biz de atarız.
Ya sen nasıl bir babasın? Beni rezil ettin okula. Müzik <laughs> öğretmenimle gelmişsin. Bu ne ya Allah aşkına?
Müzik öğretmeni deme ona. O komple orkestra.
Tolga dur.
Evet.
Bir de böyle bir maşa gibi bir şey varsa prodüksiyonu alabilir miyim?
Niye?
Şu mikrofon çünkü belki...
Ne oldu?
Geçen hafta çok sizi mutlu edemediğimi düşündüm. O yüzden bu hafta bol bol film seyrettim hocam. Biraz yani en azından şey olarak hafızamda yer etsin diye.
Aferin lan sana. Sen gelişme kaydediyorsun. Ne seyrettin mesela, bir örnek ver.
Estağfurullah. E işte Hırçın Çiftçi, Prizci Nuri.
Arkas. Arkadaşım. Geç yerine sana diyorum smokinli salak.
Smokinli benim.
O da smokinli.
Bu frak.
Niye onun da papyonu var?
Bak.
Anladım. Kalça büyük olunca frak oluyor.
Merkez kalkış için izin istiyoruz.
Nereye gidiyorsunuz?
Ana... Ee, anakaraya. Ben Enes'ten çok tırstım gerçekten.
Evet arkadaşım. Göster.
Bir nota bu kadar mı dokunur insana? İ içi bırkılır insanın. Bırkılmak ne demek biliyor musun?
Niye?
Türk Dili Edebiyatı okudun. Bak bırkıl.
Büyük diline dokununca için bırkılıyor mu?
Bırkılır.
E küçük diline dokununca niye bırkılıyor?
Küçük bırkılma, büyük bırkılma. Bu şimdi...
Neyi bilmiyorsun ya? Sormadım. Beni ne yapıyorsunuz şu anda demedin mi?
Hayır, tamam
Çocukla ilgilen. Çocuğun kanalına gir. Evet.
Sen frekansın kaç?
Hayır.
Çorap iptal.
Bari şu erkek kardeşimi al. Erkek kardeşim tüp bebekti de. Al şunu.
Şu kapıyı. Tam oturacakken kalk git sarıl gel.
İnşallah düşük viteste gideriz oraya kadar. Zaten acelem yok.
Ne söyle de ki oğlum beni nasıl götüreceksin sen tatile?
Oğlum sen beni nasıl götüreceksin tatile?
İki buçuk Xanax vereceğim. Hiçbir bok anlamayacağız. Tatil dönüşü suyla uyandıracağım. Burası.
Allah Allah, dünyadaki bütün piyanoculara piyanoya otur denir. Kemancılara ne denir? O yanlış oldu.
Kemara sürt.
Ta o yanlış oldu.
Ne? Evet, çocukları dışarı alalım.